Düzce'de yıllardır vahşi çöp depolanmasının önüne geçmesinin yanı sıra elde edilen enerjiyle ülke ekonomisine katkı sağlayan bir tesis haline gelen Katı Atık Ayrıştırma, İşleme ve Enerji Üretim Tesisinin girdisi de çıktısı da ayrı değerlendiriliyor. Günlük üç yüz ton evsel atıktan yapılan organik ayrıştırma neticesinde günlük bir nokta sekiz megawatt saat elektrik üreterek ana şebekeye aktaran ve bu sayede atıkların geri dönüşümünden enerji elde edilerek depolanabilir atık miktarının azalmasına da katkı sağlayan katı atık tesisi çıktısından üretebilen gübre ile oluşturulan seradan da meyvelerini almaya başladı. Atık ısıdan ve fermantasyon çıktısı atıklardan üretilen gübreler kullanılarak beş yüz metrekarelik alan üzerinde kurulan serada çilek üretimine geçen Düzce Belediyesi kısa süre içerisinde emeklerin karşılığını aldı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, sulu tarım tekniğiyle ısıtmasının tesiste bulunan elektrik motorlarından elde edilen ceket ısısı ile temin edildiği serada yetiştirilmeye başlanan çileklerin çiçek açtığını söyleyerek, oluşturduğumuz seramızda ilk etapta altı bine yakın çilek fidesi dikerek tesisten elde edilen gübreyle çalışmalarımıza başladık. Bugün ektiğimiz fidelerin karşılığını alıyor olmak mutluluk verici. Bu çilekleri tesisimizi ziyarete gelen misafirlerimize ikram edeceğiz. Bu tesisle çöpün katma değerini hem enerji tarafından hem geri dönüştürülebilir atık tarafından hem de kurduğumuz serayla göstererek doğru şekilde işlenmiş bir atık vizyonunu ortaya koyuyoruz şeklinde konuştu. Tesisin çevresinde yaklaşık elli bin metrekarelik alan içerisinde lavanta, kekik, fesleğen dikimi gerçekleştirdiklerini ve peyzaj çalışması uyguladıklarını da ifade eden Başkan Özlü, katı atık tesisinin artık çöpten ziyade çiçek ve çilek kokusuyla özdeşleşeceğini sözlerine ekledi.